Şimdi sadece uzan ve dinle. Yapman gereken hiçbir şey yok. Bu meditasyon boyunca bilinçaltın bolluk ve para enerjisini senin için güvenle kabul edecek. Şu anda güvendesin ve her şey olması gerektiği gibi. Burnundan yavaşça bir nefes al. Bir kez daha nefes al. Bırakırken bedeninin yatağa doğru ağırlaştığını hisset. Şimdi ayak parmakların gevşiyor. Ayakların, bacakların, kalçaların, karnın, göğsün, omuzların aşağı doğru düşüyor. Çenen yumuşuyor, alnın pürüzsüzleşiyor. Tüm bedenin artık dinleniyor.
Şu an zihnin yavaşlıyor. Düşünceler uzaklaşıyor. Bilinçaltın bu sesleri güvenli bir şekilde dinliyor. Kontrol etmene gerek yok. Anlamana gerek yok. Sadece dinle. Şimdi hayal et. Başının üstünde yumuşak, altın rengi bir ışık var. Bu ışık bolluk enerjisi. Zorlamayan, acele etmeyen, nazik bir bolluk. Işık yavaşça bedenine akıyor. Başından, göğsünden, karnından geçiyor. Hücre seni dolduruyor. Bu ışık sana şunu fısıldıyor. Bolluk benim doğal halim. Bolluk benim doğal halim. Para enerjisi benimle uyum içinde. Para bana kolaylıkla geliyor. Para benim için güvenli. Değerim kazancımın artmasına izin veriyor. Artık yetmez inancını bırakıyorum. Yerine güven geliyor. Yerine rahatlık geliyor. Yerine bolluk geliyor.
Para hayatıma doğal yollarla kolaylıkla akıyor. Ben almaya hazırım. Ben kabul ediyorum. Ben bolluğu seçiyorum. Şimdi kendini maddi olarak daha rahat bir halde hayal et. İçinde huzur var. Geleceğe dair güven var. Hayat seni her zaman destekliyor. Bilinçaltın bu bilgileri gece boyunca işlemeye devam edecek. Sen uyurken bile bolluk enerjisi seninle çalışıyor. Artık uyumana izin verebilirsin.